Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizlere Kanal yedi ekranlarının yeni dizisi Gelin dizisi yeni bölüm görüntülerini getirdim arkadaşlar. Gelin dizisi muhteşem bölümleriyle devam etmektedir. Gelin dizisi yeni bölümden gelen özel görüntüleri, muhteşem kamera arkası ve setten gelen görüntüleri sizlerin sizler için sunuyorum. Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Arkadaşlar, Gelin dizisini beğeniyorsanız da kanalımızı takipte kalın. En yeni görüntüler, en yeni haberler kanalımızda bulunmaktadır. Gelin dizisinin başrol oyuncularından gelen muhteşem görüntüleri sizler için sunuyorum. İyi seyirler, hoşça kalın.